Herkese merhaba arkadaşlar. Mevlana'nın ikinci serisini çekiyorum. Şimdi ilkini çekmiştim. İlkini nelerden bahsettik? Hayatından bahsettik, neler yaşadığından bahsettik. Şimdi Mevlana'nın edebi kişiliği ve eserlerinden bahsedeceğiz. Mevlana'nın aleme ve varlıklara dikkatli bir bakışı vardır. Bu yüzden hemen her şey onun şiirlerinde konu olmuştur. Eserlerinde daha çok tasavvufla ilgili konular, işte zaten kendisi aynı zamanda bir mutasavvıf oluyor. Tasavvufla ilgilendiği için tasavvufun temel noktası olan vahdeti vücut. Ne demek vahdeti vücut? Varlığın birliği demek. Ve ilahi aşk konularını geniş olarak ele alıyor. Şiirlerinin şekline ve sanat yönüne fazla önem vermediği görülen Mevlana'nın tercihi bendinin bentlerindeki beyit sayıları birbirinden farklı. Kendine özgü buluş ve anlatımıyla dikkat çeken Mevlana şiirlerini özünden ve hissederek söylüyor. O dönemin edebi geleneğinden farklı olarak konuları serbest bir şekilde işliyor. Farsça yazmakla birlikte şiirinde Türk zevki hemen kendini gösteriyor. Tabi bazı gazelleri musammat gazel örnekleri olarak karşımıza çıkar. Mısraların ortada ve sonunda kafiyelenerek bir beyitin dört mısra haline getirilmesi de Mevlana ile başlamıştır. Bu durum daha sonraki şiirlerde özellikle Yunus Emre ve Nesimi'de yaygın şekilde kendini gösterecek ve Türk şiirinin eski Türkçeden gelen bir görünümü olacaktı. Bizzat Mevlana eserlerinde Senai ve Attar'ı anmakta ve onlardan beyitler ve görüşler aktarmaktadır. Mevlana'nın bütün eserlerindeki ana fikir ve bakış tarzı hemen hemen aynıdır denebilir. Gazellerindeki eğitici öğretici beyitler olduğu gibi Mesnevisinde heyecan ve coşku dolu beyitler az değildir. Ayrıca bütün eserlerin arasında bilgi, söyleyiş ve üslup açısından var olan beraberlikler çok belirgindir. Söz başlarındaki edebi girişler, dışındaki sözündeki açıklık ve içtenlik, konuşma dili olan yakınlık Farsça ve Arapça beyitlerin aynı zamanda da beyitleri arasında Türkçe ve Rumca ifade edilen ortak özelliğidir. Onun şiiri Horasan üslubu veya Türkistan tarzı diye bilinen Moğol öncesi Horasan ve Maveraünnehir şehirlerinin üslubunun özelliklerini taşımaktadır. Mevlana oğlu Hüsamettin Çelebi'yi Mesnevisinde anmış ve üzerine eserini ona ithaf ederek ismini Hüsaminame koymuştur. Şiirin, kafiyenin ve veznin kayıtlarından rahatsız olduğunu kendisi dile getiriyor. Hatta kendi ifadesiyle filozof da değildir. Şair de değildir. Yani kendisini ne bir şair olarak görüyor ne de bir felsefeci olarak. Mevlana'nın en önemli iki eseri her ikisi de düz yazı olarak yazılan Mesnevi ve Divan-ı Kebir'dir. Şimdi Mevlana Celaleddin Rumi'nin eserlerinden bahsedelim. Öncelikle Mesnevi en önemli eseri tabii ki Mesnevi. Mesnevi klasik Doğu Edebiyatı'nda bir şiir tarzının adıdır. Sözlük anlamıyla ikişer ikişerlik demektir Mesnevi. Edebiyatta da aynı vezinde ve her beyti kendi arasında ayrı ayrı kafiyeli nazım şekillerine de Mesnevi adı veriliyor. Her beytin aynı vezinde fakat ayrı ayrı kafiyeli olması nedeniyle Mesnevi'den büyük bir yazma kolaylığı vardır. Bu nedenle uzun sürecek konular veya hikayeler şiir yoluyla söylenecekse de kafiye kolaylığı nedeniyle Mesnevi tarzını seçiyorlar. Bu surette de şiir beyit beyit sürüp gidiyor.
Mesnevi her ne kadar klasik Doğu şiirinin bir şiir tarzı ise de Mesnevi denildiği zaman akla Mevlana'nın Mesnevisi gelir. Çünkü Mevlana'nın Mesnevi'yi Çelebi Hüsamettin'in üstüne yazmıştır. Katibi Hüsamettin Çelebi'nin söylediğine göre de Mevlana Mesnevi beyitlerini meramda gezerken, otururken, yürürken hatta sema ederken bile söylermiş. Çelebi Hüsamettin de yazarmış onun dedikleri de. 6 defter ya da cilt de diyebiliriz aslında, yaklaşık 24.000 beyit civarında olan Mesnevi Hatime-i sonucu Sultan Veled yazmıştır. Mevlana tarafından Hüsaminame adıyla anılan bu eser tarikata mensup olanları, yani Mevlana'nın müritlerini ve acemileri irşat etmek, eğitmek ve toplumun eğitimi için de yazılmıştır bunlar. Mevlana'nın Mesnevisi ile divanı arasında benzerlikler de vardır. Anlatım açısından Mesnevi didaktik olmasına, öğretici olmasına rağmen lirizm, bir duygusallık yönünde bulunan bir eserdir aynı zamanda. Kaynak olarak Kur'an ve hadislere dayanan Mesnevi'de konunun gelişine göre Kelile ve Dimne'den, Mantıkut Tayır'dan hikayelere yer verilmiştir. Hakim-i Senai Hadikatül Hakikası'ndan da yararlanılmıştır. Mevlana hikayelerini doğrudan değil, başka hikayelerle zincirleme olarak iç içe bir şekilde anlatır. Böylece konu içinde konuyu, hikaye içinde hikayeyi devam ettirerek sonuca en iyi şekilde ulaşır Mevlana. Eserin düzenine, dilin kullanılışına ve nazmın temizliğine fazla önem verilmemiş olması şekilcilikten ve de sanat düşüncesinden tamamıyla uzak kalındığına işarettir. Mesnevi'nin dili Farsçadır. Bu bilinen bir şey zaten. Halen de Mevlana Müzesi'ne teşhirde bulunan 1278 tarihli elde bulunan en eski Mesnevi nüshasına göre beyit sayısı 25.618'dir. Mesnevi'nin vüzünü de size söyleyeyim. Failatün, failatün, failün diye biliniyor. Mevlana 6 büyük cilt olan Mesnevisinde tasavvufi fikir ve düşüncelerini birbirine ulanmış hikayeler halinde anlatmaktadır. Şimdi Mesnevi'yi bitirdik, sıra Divan-ı Kebir'e geldi. <clears throat> Divan-ı Kebir ne demek? Büyük defter anlamına geliyor Divan-ı Kebir. Divan, şairlerin şiirlerini topladıkları deftere deniyor. Divan-ı Kebir de büyük defter, yani büyük divan manasına gelir. Mevlana'nın çeşitli konularda söylediği şiirlerin tamamı bu divandadır. Mevlana hemen hemen tamamı gazel, tercihi bent, terki bent, tercihi bent ve rubailerden oluşan Divan-ı Kebir, diğer adıyla Külliyat-ı Şems'te özellikle ilahi aşkını, işte gönül derdini, tasavvufi konuların yanında sabır, hoşgörü, insanlara iyilik etmek ve yardımda bulunmayı, ondan sonra mazmun ve remizlerle de şiirin imkanlarını kullanarak anlatmıştır. Divan-ı Kebir'in dili de Farsça olmakla beraber Divan-ı Kebir içinde az sayıda Arapça ve Türkçe, birkaç da Rumca şiir yer almaktadır. Divan-ı Kebir'de 21 tane küçük Bahir dediğimiz divan bulunuyor. Bu bahirlerle Rubai divanının bir araya getirilmesi oluşmuştur. Divan-ı Kebir'in beyit adedi yani tam olarak bilinmiyor ancak 40 binden fazladır Divan-ı Kebir. Yani büyük defterin manası da bu. O kadar çok fazla beyit var ki 40 binini aşıyor yani Divan-ı Kebir'in beyiti. Mevlana Divan-ı Kebir'deki bazı şiirlerini Şems mahlasıyla yazdığı için bu divana aynı zamanda Divan-ı Şems de denilmektedir. Divanda yer alan şiirlerin vezin ve kafiyeler göz önüne alınarak düzenlenmiştir.